İnsanlar sizi hayal kırıklığına uğratmazlar. Siz yanlış insanlar üzerinden hayal kurarsınız.
Hoş geldiniz Ahu Hanım.
Mustafa Bey, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyorum Ahu Hanım. Sizler sayesinde inşallah daha iyi olacağım.
İnşallah. Mustafa Bey, ben seyircimiz için size sormak istiyorum. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ben eski eşim Yeşim'den bir şans daha istiyorum. Yoksulluk nafakasından vazgeçmesini istiyorum. Çünkü ekonomik olarak beni o kadar yıprattı ki yaptığım borçlardan, işte eşyalardan, özel aldığım, elden aldığım borçlar var. Onları ödeyemediğim için en azından bu yoksulluk nafakasından vazgeçmesini istiyorum.
Sıkıntıdasınız anladığım kadarıyla söylediklerinizden çok üzüldüm. Fakat nafaka bir kadının boşandıktan sonra en temel haklarından biri. Yani mahkemede bunu uygun görmüş ki vermiş.
Yani en doğal hakkı da bana yaşattıklarını, bana ne kadar borç taktığını anlatsam inanmazsınız yani. O kadar çok bana borç bıraktı ki ben artık ödeyecek durumum kalmadı. Psikolojik olarak tedavi görmeye başladım.
Ne kadar süre evli kaldınız?
Bir yıl evli kaldık.
Biraz anlatır mısınız bana ne olduğunu?
Bu borçlar birlikte yaptığımız borçlar. Eşyalar aldık, ev tuttuk, işte altınları aldık. İşte bunların borçları.
Şimdi evlenirken yapılır bunlar.
Evlenirken yapılır da yani Yeşim'in hiç şeyi olarak hep doyumsuzdu. İşte en pahalısından olsun, en kalitelisinden olsun. Eşyanın işte arkadaşında boydan boya televizyon varmış, ondan alalım. Koltuklar en pahalısından olsun. İşte gelinlik Paris'ten gelsin. Çikolatalar İsviçre'den gelsin. Ben onun her istediğini yaptım. Onu mutlu edebilmek için elimden ne geliyorsa yaptım. Ama maalesef yaptıklarım hep boşa çıktı.
Fakat şimdi siz eski eşinizin bu taleplerini kendi özgür iradenizle yaptınız değil mi?
Tabii ki özgür irademle yaptım ama yani onun da bana biraz destek olması lazımdı. Sonuçta bir evlilik yaptığın zaman evlilik bir şirket gibi ortak oluyorsun. Şirket batıyor, evlilik de bitti, benim için de her şey bitti.
Yani tabii evliliği bir şirkete benzetiyor olmanız yaşamış olduğunuz bu acı tecrübeyle bağlantılı diye düşünüyorum. Yani bana sorduğunuzda da evlilik başka bir şey.
Evlenince neden evleniyorsun? Bir şeyleri paylaşmak için, işte birbirine sırt destek olmak için. Ama Yeşim'de ben onu göremedim. Evlendikten sonra tamamen değişti. Beraber dedi çalışacağız, işte borçlarımızı dedi kapatırız dedi. O borçları hiçbir şekilde kapatmadı.
Son gittiğinde de annesine diye gitti, bir daha geri gelmedi.
Yani siz birlikte karar vererek boşanmadınız mı?
Yok, biz birlikte karar vererek boşanmadık. Ben onu mahkemede öğrendim.
En son görüşmeniz nasıldı?
Düğünde işte nişanda annesi babası birlikte olamadığı için telefon görüşmesi yapmıştık. Ben de üzülüyor diye herhalde onun yanına gitti diye düşünüyordum. Ama öyle değilmiş.
Annesi babası niçin sizinle değildi düğününüzde?
Yani telefonla bağlandık. Almanya'da yaşadıkları için 5 yıl orada kalmaları gerekiyormuş.
Ha, ailesi Almanya'da yaşıyor.
Ailesi Almanya'da yaşıyor.
Gelemiyorlar mı canım çocuklarının düğününde?
İşte 5 yıl orada kalmaları gerekiyormuş. Giriş çıkış yapmamaları lazım ki orada vatandaşlık alabilmeleri için.
Enteresan. Peki. Siz telefonda mı tanıştınız ailesiyle?
Telefonla tanıştık. Yani daha başka da ailesinden başka kimseyi tanımıyorum.
Anlıyorum, çok üzgünsünüz. Bir yuva kurup sonra bunun dağılması eminim ki korkunçtur. İnsanı çok etkiler haliyle. Fakat ben halen eski eşinizden bu talebinizi lütfen hani beni mazur görün, anlayamıyorum. Çünkü o nafaka kadının dediğim gibi en doğal hakkı. Yani demek ki bir geçinememe durumu var ki karşı tarafta. Yani çalışamıyor ki o yoksulluk nafakası bağlanmış olsun.
Tamam da Ahu Hanım, yani doğal olarak belki hakkıdır ama sizin bilmediğiniz çok şeyler var. Beni o kadar batırdı ki ekonomik olarak. Ya İrem'le Yeşim tam bir çete.
İrem Hanım kim?
İrem Hanım bizi tanıştıran kişi.
Mustafa Bey, siz nasıl tanıştınız?
Bizim tanışmamız arkadaş grubumuz vardı. Arkadaş grubumuzda İrem diye bir arkadaş vardı.
Hı.
Ben böyle kısmet arıyordum. Arkadaş çevreme, akrabalarıma soruyordum. İrem tabii dedi ki böyle böyle benim bir arkadaşım var. Bana çöp çatanlık yaptı. Dedi ki gel seni bundan tanıştırayım. Fikirleriniz dedi uyar dedi. Yani ilk buluşmamızda yani arkadaş ortamında buluştuk. Çünkü ben tek olarak gidip cesaretimi toplayıp birebir görüşmek istemiyordum.
Çekingen misinizdir?
Yani çekingendim. Yani birine konuşup böyle bir bayanla oturup konuşamazdım. O yüzden dedim ki arkadaş ortamında olsun, kendimi rahat, daha rahat hissedeyim, daha rahat konuşurum. O şekilde arkadaş grubumuzda işte muhabbet ortamında öyle tanışmamız oldu.
Tanıştınız. Neydi eski eşinizin adı?
Yeşim.
Yeşim Hanım'la tanıştınız.
Evet.
Ne hissettiniz?
Ya ilk etapta ben Tuvalete kalktım. Dedim ki aynada baktım böyle böyle, dedim ki ya bu çok güzel bir kız. Çünkü bu zamana kadar hep tanıştığım insanlarla hep kötü gitti. Dedim ki bu kız beni neden beğensin? Neden benimle?
Aynada kendinize mi diyorsun?
Kendi kendime konuştum. Dedim ki neden acaba beni beğensin? Neden benimle evlensin?
Aynada bunları kendinize söylediniz ve Yeşim Hanım'ın yanına geri gittiniz.
Evet, Yeşim Hanım'ın yerine gittim.
Hı.
Yani baktık, konuştuk. Birebir fikirlerimiz de uyuştu. Dedim ki ben bununla yaparım. Çünkü bayağı bir elektriklenme oldu. Hani ilk etapta aşk derler ya, ben onu yaşadım.
Ha, ilk görüşte aşk.
İlk görüşte aşık oldum ama keşke aşık olmasaydım. Yaşadığım olaylardan sonra beni bayağı bir yıprattı.
Aşık oldunuz, sonra tekrar buluştunuz.
Sonrasında onun özel istekleri hiç bitmedi. Benim dedi burnum eğri dedi. Onu dedi estetik yaptıralım. İyi dedim, çekelim, kredi yaptıralım. Daha sonra dedi ki benim dedi işte fotoğraf çekilirken dedi dişlerim yok dedi. Rahat dedi gülemem dedi. Fotoğraflarda çirkin çıkar dedi. 100 bin lira da öyle çektim. Daha sonra evlilik tekliflerinde dedi ki işte özel bir restoranda olsun. Lüks bir restoran olsun. Lüks bir restoran tuttuk. Daha sonra işte pastadan işte yüzük çıksın. Ne bileyim işte bu yüzük sadece evlilik teklifi içinmiş, olmazmış. Bir de ekstradan hediye almam gerekiyormuş.
Yine kredi.
Evet, hep kredi çeke çeke ben bu hale düştüm.
Şeyi anlayamadım ben şimdi. Sizin yapacağınız evlilik teklifini eski eşiniz Yeşim Hanım mı yönlendirdi?
Yok,
Bu sürpriz değil midir yani erkek evlenme teklif edeceği zaman, değil mi?
ya normalde öyle de işte benim İrem arkadaşım hep bana dedi ki şöyle yapalım, böyle yapalım. Bana hep onun şişirmesiyle ben hani o İrem Hanım hep beni yönlendirdi.
Ha, İrem Hanım yönlendiriyor hep sizi.
Ben de dedim ki hani Yeşim dedim hani üzülmesin, onun istediği gibi olsun. Hep böyle onun dediği yoldan gittim.